Kanalıma hoş geldin. Ben Ayten. Bugün birlikte tırnak güçlendirici ve nemlendirici balsam hazırlayacağız. İlk önce malzemeleri karıştırmak için bir kap alıyorum. İçine iki tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı koyacağım. Bu yağı öve öve bitiremedim, bitiremeyeceğim de sanırım. Her şeyde kullanılabiliyor. Saç bakımından tırnak bakımına, hatta yemeklerde bile kullanılabilen faydalı bir yağ. Sonra bir tatlı kaşığı da vazelin ekleyeceğim. Ardından da zeytinyağı koyacağım. Birkaç damla da limon damlatacağım. Limonun tırnak güçlendirme özelliğinden bahsetmiştim daha önce. Hem tırnaklarımızı güçlendirecek hem de balsamımıza renk katacak. Son olarak da göz kararı kayısı yağı ekliyorum. Kayısı yağı A, C ve E vitamini açısından zengin bir yağ. Tırnak etlerimizi besleyip güçlendiriyor. Aynı zamanda da tırnakların uzamasına da yardımcı oluyor. Siz isterseniz kayısı yağı yerine farklı bir yağ da kullanabilirsiniz ama ben bunu tercih ettim. Bütün yağları ekledikten sonra ocakta yağlar eriyene kadar, çok değil, sadece bir dakika boyunca ısıtacağız. Burada karışımı fokur fokur kaynatmayın sakın. Sadece erimesi yeterli. İyice karıştırdıktan sonra da bir kabın içine boşaltacağım. Ardından da on dakika boyunca buzlukta donmasını bekleyeceğiz.
on dakika sonra gördüğünüz gibi balsamımız hazır durumda. Ben rengini, kıvamını çok sevdim. Tam kabıma kadar oldu. Ojesi tırnaklarıma sürüp masajda yediriyorum. Bu balsamı her akşam düzenli olarak kullandığınızda tırnaklarınızın güçlendiğini göreceksiniz. Ayrıca tırnak etlerimizi nemlendirmek için manikürden önce veya sonra da kullanabilirsiniz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destek için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.